Abi bir bayanla konuşuyordum, evliymiş, kendime yediremedim ama kadın çok istiyor, bana iyilik yapmış olursun diyor. Yuh. Sen olmasan başkası olur diyor. Ha, bak ne kadar ikna edici bir laf. Sen olmasan başkası olur. Ve başkası olsun o zaman. Niye sen işleyesin o günahı? Ben çalmasam başkası çalacaktı abi. Ben çaldım. Ha, bravo. Bu çok ikna edici gibi gözüken saçma sapan bir argümandır. Sen yapmasan başkası yapacak. Yok moruk, girme o işlere. Geleceği olmaz zaten. Acı çektiğinle kalırsın. Böyle kadınlara denk gelirim diye evlenmiyorum. Benim tanıdığım ya da hikayesini duyduğum, arkadaşımın arkadaşı olan o kadar kadın var ki. Otel odasında başka adamla kalan falan filan. Evet, erkekler daha çok aldatır ama bu tarihsel sebeplere dayanıyor. Günümüzde kadınlar da erkeklere bayağı bir yaklaştı aldatma konusunda. Bayağı yaklaştı. Ki kaldı ki erkek de kendi kendisini sikerek aldatmıyor yani. Bir ablayı becererek aldatıyor yani. Bu olayın cinsiyeti yok bence, hayır. Kadın aldatması ile erkek aldatması bambaşka şeylerdir. Bambaşka şeyler. Erkek güzel görür, beğenir, siker. Bu kadar düzdür erkek. Dümdüzdür erkek. Kadın his arar, doyurulmak arar, komple sahiplenmek arar. Kadının aldatmasının daha anlam yüklüdür. Ha, bu kadının aldatmasını erkeğin aldatmasından ahlaken daha mı kötü yapar? Hayır. Ama aynı derseniz hayır. Yapmayın. Biz burada yetişkin bir erkeğin sikebileceği nesneleri saymıştık değil mi? Kalebodur, tuğla, egzoz borusu, kuantum alanı, E eşittir mc kare, yer çekimi. Bunların hepsi erkek tarafından sikilebilir. Kadın da öyle değil. Çok yakın arkadaşım evli bir adamla birlikte oldu. Adam ondan vazgeçti ama arkadaşım asla vazgeçmiyor. Çok aşık. Onu nasıl vazgeçireceğimi bilmiyorum. Hanımefendi öncelikle sahip olduğu erkeği terk edecek, öyle onun peşine düşecek. Cesar Pavese Yaşama Uğraşı kitabında kadın konularında fizik kanunları kadar doğru laflar eder. Der ki, kadınlar maymun gibidir. Bir başka dala tutunmadan tutunmakta olduğu dalı bırakmaz. Ha, önce o adamı tavlayacak, sonra cepteki eşini bırakacak. Yok ya, baştan bırak. Var mı götün? Seviyorsan o kadar baştan bırakacaksın. Oradaki adam orospu çocuğu mu? Senin yedek sevgilin mi? Arkadaşlar ya ben burada başınıza sizin zina etmeyin, yapmayın şeysi kesilmiyorum. Ama konu aldatmak ise ya baştan söyleyin ve kabul ettirin açık ilişki insanı olduğunuzu ya da bir insanı öyle cepte belleyip hayatını sikmeyin. Bugün ona, yarın size.